Arkadaşlar bu sefer sizlerle yepyeni bir seri Bolt Strike Mena seri serisiyle başlıyoruz. Şimdi kardeşimi de davet ediyorum. Ve hazır ver. Hmm, dur bir dakika. Arka.
Merhaba.
Arkadaşlar o kardeşim de YouTuber. Şimdi Şimdi alacağım. Alacağım. Şimdi sesi sıfıra ver.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda tabii ki de kardeşimin olduğu gibi vi-, yeni bir seri yapacağız.
Videomuzda
Şimdi kardeşimde harita indirilmemiş. Ondan terk edilmiş vadiye oynayacağız. Kapat. Dur bir dakika arkadaşlar. Bu kapalı olmalı. Tamam. Durun arkadaşlar. Niye ki? Hmm. Kardeş. Şu anlık videoyu birazcık durduracağım. Kardeşim de yüklenene kadar oyunlar. Şu anlık videoyu durduruyorum. Arkadaşlar kardeşim de videoyu çekecektik. Ama kardeşim de bozulduğu için bu sefer ben çekeceğim ama o da benimle birlikte olacak. Onu size söyleyeyim. Günlük şu anda ödüllerini aldı. Ya da almadı daha. Arkadaşlar çok fazla ödül, ödül bekliyor onu. Arkadaşlar. Şu anlık e, görevler görevleri nerede? Yani günlük hediyeleri şu anlık bulamadım. Neyse. Ben şöyle kardeşim de bu Gölgeler Adası herhalde. Onayla. Onaylaya basalım. Tamam. Bunu da yap. Onayla. Ha, hazır versin kardeşim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hı. Hazır. Hazırız. Başlay. Başlıyoruz. Karakter seçme bölümünden kendim sadece şunu seçmek istiyorum. Bunu seçmek istiyorum. Onayla. Ve on beşinci günde arkadaşlar bana bu gelecek. Ben eskiden oynuyordum. Videosunu yapmak istedim sadece.
Arkadaşlar adamlarda bazuka da var. Oo, number number. Arkadaşlar çok fazla. Bu oyundaki oyuncular güçlüdür. Ondan öldüğümüzde şaşırmayınız. Oyun bozuluyor arkadaşlar.
Utku sesi biraz açak ha.
Birazcık kötü oldu internet.
Sesi biraz aç.
Arkadaşlar o birazcık kötüleme oldu. Kim atlatıyor? Bir. Ben değil, sen de kapa. Şimdi atladı. Hı. Arkadaşlar o iki numara kardeşim. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar ona yaklaşmak için ben gidiyorum. Biz onunla birlikte oynuyoruz. Ali Coşkun yanında adam geldi. Yanında adam var mı Ali Coşkun?
Evet.
Yere mi düştün?
Yardım.
Changing mag. Stay out of sight.
Adam gizli geldi buraya. Ate, Ate buraya gel.
Biliyorum. Bir şey denemeye çalışıyorum ama olmadı.
Sen kurtarmadın. Bizim adam o.
Tamam arkadaş. Şimdi kendini canını fullederdi. Öldürdük. Düştü. Gördük arkadaşlar.
Ben yukarıya çıkıyorum. Aha da M C Uzi'yi de alıyor.
Arkadaşlar böyle. La ben niye zıplayamıyorum? Kaç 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 kaç. Şöyle şuradan zıpla. Da geçemiyoruz. Arkadaşlar yapamadım. Ya ya. Tamam, silah bulabildik. Şimdi. Tamam arkadaşlar, birileri yok. Lan arkadaşlar beni kurtarın. Beni kurtarın.
Changing mag. Stay out of sight.
Tamam ben de canımı doldurayım. Tate gel buraya.
Gel lan adam. Sen kimsin bana karışıyor?
Lan o öyle yapma işte. Bu oyunda oyuncular güçlüdür.
Aha da en sevdiğim silahlardan biri, biri geldi.
Tamam, güzel. Bir silah daha var arkadaşlar bende. Zaten yanına gitmem lazım.
Head to the target.
Zaten neredesin zaten? Zaten dürbünlü bir silahın var mı?
Ayak izi.
Pushing
Yok gibi.
Target cluster cleared.
Dur bir, ne oluyor ya?
Weapon here.
Şuraya bakalım.
Changing mag. Stay out of sight. Point marked. Move out. Target point marked.
Arkadaşlar birini gördünüz mü?
Move out.
Şöyle şuradan biri atladı ama. Onu gördüm.
O bana atladı.
Şu taşlık yerden biri atladı. Allah belanı. Aha. Tamam. Bunu düşürdük arkadaşlar.
Mag. Stay out of sight.
Tamam.
Weapon here.
Vektörü çok kullanmıyorum. Da. Yok
Target point marked.
Adam yok la.
Move out.
arkadaşlar, ben U R B'den giderim.
Ben adam öldüremedim.
Vektörü mü seçsem? Yok lan. Bunu alayım.
Minigun bulsam en, en iyisi olur.
Şunu al. Güzeldir. Arkadaşlar mermi bulamıyorum ya. Acaba mermi var mı senin orada?
Yok.
Neyse ben de şuradaki san.
Bakayım hangi mermi istiyor?
Güzel. Bana normal mermi lazım. Bu dur bir dakika.
Bende normal mermi yok.
Pompalı mı?
Bunda otuzlu mermilerden mi?
Şu an S M G yok. Diyor. Mermim hala yok ya. Neyse ben kaçayım arkadaşlar.
Stay out of sight.
Yoksa burada öleceğiz gibi geliyor bana. Tamam.
Oh, sonunda bir kişi. Adam yine benim benim öldürdüğüm kişiyi öldürüyor.
Tamam.
Target point marked. Move out.
Şöyle tırmanın. Arkadaşlar adamı görebildiniz mi? Şu anda
Enemy detected. Changing mag.
neyse.
Stay out of sight.
Zaten bulabildin mi diyor. Gel.
Ben buldum da ama adam ah bir tane adam öldürdü adamını.
Şöyle mermi arasa tamam. Ben mermi arıyorum.
Bende A K kırk yedi var.
A K kırk yedi lazım değil bana.
Bana lazım.
Bana biraz mermi lazım. Mermim yok benim. U R B'm zaten var.
Tamam, burada da bir tanesi var.
Aha da ben
Bu
Loadout called in.
alsam mı? Mermisi az ya.
açayım neler var. beş yüz liraya minigun alıyorum.
Burası. Burası. Şu anlık duvar geliyor.
Ben beş yüz liraya minigun aldım.
beş yüz lira.
beş bin lira.
Tamam. Bence kaç.
Hemen bence minigun alın.
Hayır. Her şey minigundan öte değil.
Ne oldu? Ate ne oldu? Hem de dürbünlü la.
Bana birileri saldırdı.
Dürbünlü hem de. Neredesin?
Tamam. Bir adam sadece düşürdü.
Uçak kazasının olduğu yerde misin?
Çok güzel dürbünlü. Bu silahı artık değiştirsek.
Bak minigun aldım.
Bu yakından vuranla.
Bak minigun aldım.
Tamam, minigun zaten her şey. Minigun her şeyi yen. Minigun en iyisi ki başka bir şey yok. Hmm. Galileo.
Ben aldım.
Galil Galileo. Al bakalım. Hı. Tamam. Ben aldım. Tamam. Bunu alsam mı? Yok ya.
üç bin liram kaldı benim.
Çok. Ben U R B'den yana. Gel. Gel gel Tate.
Araba.
Boş ver arabayı.
Ben arabayı getiriyorum.
Ya oğlum adam var. Yakaladık bir tane.
Kill count checks out. Called it. Weapon.
Yere düştüm.
Dur dur, gizlice geleyim.
Öldüm ben. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bir kere öldük. otuz saniyeliğine. Otkov. Oha, onları nasıl öldürdün sen?
Minigun'um var.
Minigun. Kaç ben. Kaçman lazım. Kaç. Kaçman lazım. Hı.
Ben biliyordum. Can. Hmm, doğamazsın. Neyse. Kaybettik, bir şey olmaz.
Minigun'ımı çaldılar olabilir.
Niye adamlar prototip robotları seviyor? Şu anlık kaybetmiş olabiliriz. Ama güzel, güzel oynadık. Devam. Ayrıl. Ve şu anlık güzel bir artış yakaladık. Talep et.
Minigun'ım var.
Arkadaşlar çok güzel oynadık bu tur. Tamam. Şimdi biz niye öldük? Bizden iyileri de olabiliyor bu oyunda. Ondan ölüyoruz. Buradan hediyeleri alsam diyorum da. Hmm. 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 Bu güzel ama boş. Size bir tane hareket yapayım. Spiderman. Bir şey daha var bende böyle. Şimdi de böyle. Ben de gene çünkü oyuna daha yeni başladım. Altın gibi ama ben çıkartmaları kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar. Biz bir tur daha oynayalım ve video bitsin.
Bende de var o işaret.
Arkadaşlar at kafası.
Bu karakter çok iyi.
<laughs>
Ben sanırım yanlış bir karakter seçtim.
Hmm.
Ben bu değilim.
Arkadaşlar şuradaki karakter herhalde.
Ben bunlardan hiçbiri değilim ki.
Şimdi heh, ben atlatıyorum.
Ben liderim.
Hmm, benim.
Neredesin?
Burada. Bakayım birinci numara.
Tamam, birinci numara beni takip et.
Üç numara nerede?
Bir numara benim takip et. Ben üç numarayım.
Göremedim.
Bak oradayım.
Ben senden daha uzaklardayım. Arabayla gelirim.
Arabayı hemen al yav. Sadece arabaya odaklan.
Akuga alayım.
Neyse. İyi dürbünlü değilmiş. Şimdi gidelim. Hı.
Araba yokmuş aslında.
Bunu alalım. Neyse. Biz bu taneyi yedik.
Ben yanlış.
Zıcar var. Zıcara. Hı. Ya bir gidin ya.
Please.
Abi bak git git. Hı. Neden ya? Nereden vuruyor bu? Boşlukta var ya.
Aha da bir kişi öldürdü.
Boşluktan herhalde vuruyor. Neyse. Bizim takımdayız şu an. Az kaldı doğmama. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
A K kırk yedi bu.
Tamam. Şimdi siz neredesiniz? Sen kaç numarasın? bir. Bir numara. Bana silah bırakın. Mermi de.
Loadout airdrop incoming.
Hı.
Enerji patlaması.
Yanınıza biri atlıyor. Yanınıza iki kişi atlıyor.
Enerji patlaması.
Ulan sıksana.
Benim
Neyse. Biz gene de öldürüyoruz yani. Neyse güzel bir tane silah da buldum. Canınız az mı?
Bazı kişiler geliyor ya. Bir tane A V minigun alayım da hoşuma gelsin.
Gel buraya. Hayır. Gel.
Neden?
Ya ya ölürsen?
Öyle değil. Hayır, hayır. Hayır.
Her tarafımıza adam bastı.
Aha da minigun'la geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar hepsini öldürdü. Adam var.
Enerji patlaması.
Arkadaşlar biz de görürüz.
Sana minigun vereyim mi?
Hı. İntikam yaptık. Arkadaşlar bayağı güzel gitti.
Enerji patlaması yapayım.
Burası şu anda
Lan hani kayma yerini.
size konum bizim olduğumuz yere gelin. Yok, o iki numaralı.
Olan yer.
Ben sad ben iki numaranın yanındayım.
İki numara. Aha da senin yerini gördüm.
Dört numara da var.
Gördüm yerini ama orayı göremiyorum. Ya taş duvarın oradayım ben.
Tamam, güzel güzel kill alıyoruz. İyi.
Ya neden bunu kullanıyorum?
İyi, fazla kişi yok ettik. Yok, bu güçlendirilmemiş. Bu iyi.
Göremiyorum ben sizi.
Bir numara çok arkamızda kaldı. Biz üç kişi, herkes herkes iyi yok.
Gördüm sizi. Sen benden çok uzaktasın. Enerji patlaması olan yere gelin.
Hayır.
Sınır benim orada.
Heading to the target.
Öleceğim. Hemen. Gelin. Yoksa ölüyor. Bana bandaj lazım.
Canımı kurtarın. Utku yardım.
Hayır, ben şu an başka bir yerdeyim de.
Öldüm, minigun da gitti.
Bir şey olmaz. İyi. Ama arkadaşlar, şu anlık konuşamadığım için sizde özür dilerim. Bu serinin devamı için e, elli like veya yetmiş, altmış görüntülenme, izlenme olması lazım. Biraz da abone ol, atsanız lütfen. Çünkü her videoma Super Bear Adventure gizemleri çektim. yüz kırk kişi izledi ama hiç kimse like falan atmadı. Yani
Hadi görüşürüz.
böyle yapmanıza üzülü-, üzülüyorum. Ondan hepinize görüşürüz. Bay bay.